Selam dostlarım. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün iyi pizza ve güzel pizzanın ikinci bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz arkadaşlar, oyuna 2 hafta bir ara vermiştim ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen tam bunlara geçelim. Evet, en son oyuna güncelleme gelmişti arkadaşlar. İlk bölümde biliyorsunuz. Şimdi şunu bir alalım. Ha. Mor salatalıktan dediğine göre patlıcanlı. Tamam, iki tane patlıcanlı istiyormuş. Hemen şöyle. Hop. Sen şöyle git. Sen hızlan kardeşim. Tamam. Ne demişti? Onları dilimleme. Tamam. Evet. Patlıcanlı al bakalım. Tamam, güzel. Şimdi tarifeden bir bakalım. Tamam. Evet, 45 dolarımız var. Beni patlatacak bir pizza lütfen. Tamam, peynirli pizza. Tamam, bir tane peynirli pizza. Aa, bir tane peynirli. Tamam. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz iyi pizza güzel pizza serimize. Biliyorsunuz ben bunu bilgisayardan da çekiyordum. Bilgisayardan da devam edeceğiz çekmeye. Tamam. Tamam, şeyli istiyor. Pizzayı kesme. Tamam. Peyniri de dökelim. Tamam. Bu kadarlık yeter herhalde ya.
Evet. I Know Breakout'a başlamıştık arkadaşlar biliyorsunuz ve devamı gelebilir bilmiyorum. Gelebilir dedi, gelmeyebilir de. Tamam. Sanırım bugün bir peynirli pizza yiyeceğim. Ama yarısına biraz sosis. Bir peynirli ve yarım sosisli pizza. Ha tamam. Tamam böyle herhalde. Hızlandıralım. Ne diyor? Sana şöyle yapalım. Tamam. Evet şimdi görevlerden bir şey gelmiş. Hemen şunu alalım. Yani parayı daha doğrusu. Üzerinde hiçbir şey olmayan bir pizza istiyorum. Sadece hamur mu? Ya sadece hamur istiyorsun da kardeşim. Yani ben sana daha ne yapayım? <laughs> Üzerinde peynir olmayan, üzerinde hiçbir şey olmayan şey istiyorsun ya. Tamam al sana 4. Sana 4 şeyli. 4 dilim. Bitmez bitmez merak etme. Şimdi sana ne yapalım? Sana şöyle sosis. Biraz da mantar, biraz da patlıcan koyalım. Tamam. Kıymetimi bil ha. Sana şey yaptık. Tamam. Al dilimlersin.
Dilimlersin. <laughs> Evet, bu arada hesabımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Tamam, güzel. Şimdi soğanlı ve zeytinli gelmiş. Tamiratta var mı bir şey? Yükseltmelerde var mı? Masa alalım. Tamam mı? Bir masa alalım. Tamam. Devam edelim. Tamam, şuraları geçelim. Evet arkadaşlar, videomuzu burada bitirelim. Buradan devam edeceğiz. Videomuzu beğendiyseniz yorum, like ve arkadaşlar kanalıma abone olup bildirim açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve sevgiyle kalın.